Motorcu abiden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için motosikletin hava filtresini değiştireceğim. Şu an Maltepe sahildeyiz. Bakan insanlar falan var, böyle meraklı, kalabalık yok ama bakanlar var. Öncelikle bagajı çıkardım. Yanımda bir ıslak mendil bez var. Bir de kuru bez var. Islak bezde tozlu noktaları silip kuruyla kurutacağım ve sonra hava filtresini değiştireceğim. Bu Honda'dan aldığım orijinal hava filtresi. Temiz bir yere koyayım. Şöyle buradan sökmeye başlıyorum. Kanırtmadan fazla. Böyle çıkarıyorum. Burayı da biraz sökeyim. Evet, bayağı sıkmışız. Yavaşça çıkarıyorum. Acele etmiyorum. Evet. Çıkardığım vidaları da güvenli bir yere koyarsam hiçbir problem yaşamam. Evet, bir yerden sonra elle çıkarıyorum. Yanımda bir yıldız tornavida var. Bir de bir alyan dedikleri anahtardan var. Yıldız tornavida da içeride lazım olacak. Bu şekilde çıkarıyorum. Burası kirli, bayağı pasaklı bir nokta. Böyle gördüğünüz yer hava filtresi şurada, hava girişi şurada. Hava filtresini çıkaracağım burada. Koltuğu çıkardım. Vidaları şuraya koyuyorum. Şimdi sıra bezde. Buraları biraz sileceğim. Aküye fazla ellemeden. Buraları biraz sileyim ki çıkan, yani girecek olan yeni hava filtresi de erkenden tozlanmasın. Toz düşmanımız. O yüzden temizlik yapıyorum. Evet, şöyle iyice temizleyeyim. Şuraları da temizleyeyim. Akünün uçlarına değdirmediğim sürece problem yok. O yüzden dikkatli bir şekilde temizliyorum. <clears throat> Evet. Herhalde bu kadar yeter. Yemek yapmayacağız sonuçta. Temizliği yaptık. Yıldız tornavidayla şuraları açacağız. Evet. Gayet yavaş bir şekilde yalama yapmadan çıkarıyorum. Tam çıkarmıyorum. Orada duruyor zaten. Uzun yapmışlar vida düşmesin aşağıya diye. Yuvası güzel yani. Tam burası çıktı herhalde. Şuraya da çıkarayım. Evet. Burası hava filtresinin kapağı. Vidaları düşürmeden bunu da temiz bir yere koyuyorum. Hava filtresi şurada gördüğünüz parça. Biraz daha sileceğim burayı açtığım için. Burayı da temizleyeyim biraz. Şu an hava filtresinin uçlarını görebiliyorum. Hava filtresi dediğimiz aletin ucunda tırnaklar var. Şurada göründüğü gibi tırnakları oturtarak takıyoruz. Şimdi çıkaracağım oradakini. Biraz da kurutayım şununla.
Şimdi bu işlemi hızlı yapmam gerektiği için, hani motora toz kaçmaması için fazla konuşmayacağım. Süngerli kısım yukarı bakacak. Sünger var kenarlarında. Paketi açıyorum. Yırtıyorum. Bu iki ayak aşağı gelecek ve sünger kısım yukarı bakacak. Şimdi iki mandalı ileri doğru itiyorum. Hava filtresini çıkarıyorum. Eski kirli hava filtresini fazla sağa sola vurmadan, oynaştırmadan bu şekilde inanılmaz tozlu dış yüzeyi. Bunu da hızlı bir şekilde yerine oturtuyorum. Şöyle yavaşça. Evet, iki tık sesini duyduğumuzda hava filtresi takılmış oluyor. Yalnız biraz yukarı doğru kaldırmak gerekiyor. Şunu şuraya koyalım. Şöyle iyice oturduğunun emin olalım ki daha ileride problem yaşatmasın bize. Evet, şu anda anladığım kadarıyla oturdu. İnşallah oturmuştur. Yani güvenemedim ama umarım oturmuştur. Sağını solunu da kontrol ediyorum. Gayet iyi. Acaba doğru mu taktık ya? İnsan şüpheye düşüyor. Bu ne kadar kirlenmiş ya. Yani çıkardığımda da böyleydi. Ben en iyisi emin olayım. Şundan bir daha yerine oturtayım tam olarak. Evet, gayet doğru bir noktaya koymuşum. Evet, yanlış takma imkanımız yok yani. Tekrar ortada bir sil süpür yapıyorum. Kaldırdım tozu sileyim. Gayet güzel takmışım. Hava filtresini fazla bezi değdirmeden içerideki kısımları da sileyim biraz. Ki daha geç tozlansın ve kirlensin hava filtresi. Evet, sildim. Biraz da kurutayım. Islak kalmasın. Hava filtresinin kapağını da sileceğim. İç kısmını biraz temizleyeceğim. Pis kalmasın. Evet, sildim. Yine kuruttum. Nemli, çok az nemliydi zaten. Aynı şekilde yerine oturtuyorum kapağı. Zaten yukarıdan aşağı doğru gördüğünüz gibi böyle yukarıya oturtuyorsunuz. Sonra aşağı doğru takıyorsunuz. Direkt çık diye oturuyor. Şimdi yıldız tornavidayla tekrar buraları kapatacağım. Bayağı kolay bir işlem yani. Zor bir şey değil ama yine de serviste yaptırsanız güzel olur. Ben böyle biraz video çekme amacıyla kendim değiştiriyorum. Yoksa serviste değiştiririm yani, pek uğraşmam.
Taktım. Şimdi koltuğu oturtacağım yerine. Koltuğun da altı pis. Burayı da biraz siliyorum. Temizliyorum. Kurutayım, ıslak kalmasın yine. <clears throat> Bunu da yerine oturtuyorum. Bunun şurası şu kısma girecek. Şu kısım. O şekilde takıyorum. O da kolay takılıyor zaten. Gerisi aynı şekilde vidalarımızı takıyoruz. Şuraya bir tanesi. Bunu oturtalım. Bu takma olayında acele etmeye gerek yok çünkü vidalar yalama yapabilir. Doğru takıldığından emin olun. Sadece onun dışında bir aciliyeti yok yani sonuçta. Motora binip bir yere kaçmayacaksınız. Aceleye gerek yok. Yavaş yavaş takacaksınız. Evet, şu an geri takıyorum. Burası hava filtresinin içi, burası dışı. Dışı artık intihar etmiş yani. Şuraya bakar mısınız? Ne olmuşsa, başına ne gelmişse kampa gitmiştik herhalde, orada ruhunu teslim etmiş. Simsiyah olmuş. Buraya da yavaş yavaş sıkıyorum. Tamam. Fazla canını almadan hafif bir sıkıyorum. Sonra ekipmanlarımı, disk kilidimizi geri koyuyoruz. Tamam. Kapağı da kapatıyoruz. Hava filtremiz değişmiş oldu. Eski hava filtresi bu. Umarım faydalı olmuştur video. Kendi hava filtrenizi artık değiştirebilirsiniz rahatlıkla. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.